Evet, üç artı bir daire tadilatımız. Girişimizde şöyle bir portmanto var. Burada da çıta çalışmamız. Bu şekilde full ayakkabılık yaptık. Şurada bir pufumuz var. Lambiri ve askılık açık oldu. Şöyle bir görünümümüz var. Karşı kapımız salon. Salon parkesi bu şekilde. Şöyle bir ünitemiz var. Düz bir şey oldu ama güzel gayet. Uyumumuz oldu. Devam ediyoruz. Kapılarımız da bu şekilde. V C ve kiler var burada. Oda kapısı. Mutfak kapımız. Yine burada bir çocuk odası. Burada da kapımız var. Burası da banyomuz. Şöyle kilerli, bol raflı. Burası da tam çamaşır makinesi yeri. Kapılarımız full dolu. P V C yüzey kaplama. Yani içinde hiçbir şekilde boşluk yok. Buranın tavanı dökülmüş. Dekoratif sıva yaptık kalekimle. Gayet başarılı oldu. Sizce nasıl olmuş? Renk uyumları nasıl? Kapı eşikleri de tam kapının altına gelecek şekilde bırakıyoruz. Şöyle denk geliyor. Yorumlarda görüşebiliriz.